Ben Razi, tam adımla Ebubekir Muhammed bin Zekeriya'dır. Gençlik yıllarımda edebiyat ve musiki ile ilgilendim. Ben hem hekim, hem filozof, hem de simyacıyımdır.
Adım İbn Rüşd, diğer adım Muhammed İbni Ahmet İbni Muhammed. Ben filozofumdur. Türk altın çağında yaşamışımdır. Matematikçi, fıkıhçı, fıkıhçılık, tıp ilgi alanlarıma girer.
Merhaba, ben Uluğ Bey. 1393 yılında Sultaniye kentinde dünyaya geldim. Timuroğlu Şahruh'un büyük oğluyum. Timur İmparatorluğu'nun 4. sultanı ve Türk matematikçiyim. Aynı zamanda astronomi bilginiyim. 1414 baharında amcası Şeyh Ömer'in oğlu Ahmet denetimindeki Fergana'ya sefer düzenledim.
Merhaba, benim adım El Hazini. Türkmenistan'ın Menur şehrinde doğdum. Sıvı ve katının yoğunluğunu ölçtüm. Beş Kefenli Hikmet adlı teraziyi icat ettim.
Ben Harezmi, Cebir'in babası derler. El Kitab-ı Muhtasar fi Hisab-ı Cebri vel Mukabele adlı kitabım cebirin tek başına konu edildiği bir kitaptır. 0 ve 2'si ben kullandım. İlk cebir kelimesini ben kullandım.
Merhaba, benim adım Hezarfen Ahmet Çelebi. Asıl ismim Ahmet Çelebi ama yetenekliliğimden dolayı Hezarfen ismi konulmuştur. Galata Kulesi'nden başlayıp 335 metre boyunca uçtuktan sonra Üsküdar'da yere iniş yaptım.
Benim adım Lagari Hasan Çelebi. Zayıflığımdan dolayı Lagari lakabını takmışlardı. Barut macunundan yaptığım fişeklerle gökte 30 metre uzunluğundaki roketlerle 2,5 kilometre yol almışımdır ve sonra denize iniş yapmışımdır.
Ben Farabi, 870 yılında Kazakistan'da doğdum. Batı'da bilinen adım Albaharus'tur. Ben İslam'ın altın çağında yaşadım. Ben filozof ve müzisyenimdir.
Merhaba, ben Katip Çelebi. 1609 yılında İstanbul'da doğdum. Asıl adım Mustafa bin Abdullah'tır. Halk arasında adım Katip Çelebi olarak anılmaktadır. Tarih, coğrafya, biyografya ile ilgili çalışmalar yaptım. En önemli iki eserim ise Keşif-i Zünan ve Esma-ül Kütübü'dür.